Türk Kızılayı ve Yıldız Teknik Üniversitesi işbirliğiyle Türkiye'nin sosyal sorumluluk alanındaki projelerinden biri olan ve Türk Kızılayı Gençlik Kolları Koordinatörlüğü'nde hayata geçirilen 250 bin cana hayat verin sloganıyla hiçbir ayrım gözetmeksizin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan bütün vatandaşlarımızı tek bir amaç altında bir araya getirebilmek, tüm bireylerin özellikle gençlerin sosyal sorumluluk bilinçlerinin artırılmasında etkin rol almak ve Çanakkale'nin zaferini doğru anlatabilmek amacıyla harekete geçildi. 3 aşamada gerçekleştirilecek projenin birinci aşamasında 81 ilden üniversite öğrencileri ve gençlerin katılımıyla başlandı. Balıkesir'den 34 üniversite öğrencisiyle bugün 6 Eylül İlköğretim Okulu önünden Balıkesir Belediyesi'nden sağlanan otobüsle Çanakkale'ye hareket edildi. Hareket öncesinde Türk Kızılayı Balıkesir Şube Başkanı Hüseyin Gündoğan, 250 bin cana hayat verin sloganıyla başlayan projeye ilişkin açıklamalarda bulundu.
Türk Kızılayı ve Sağlık Bakanı birlikte, Genel Başkanımızla birlikte bir açıklama yaptılar. 2011 yılı hedefini 1 milyon 350 bin, 2012 yılı hedefi de 1 milyon 850 bin ünite kan olarak kamuoyuna duyurdular. Bunun bir ayağı olarak da Çanakkale'de yarın 18 Mart'ta Çanakkale'nin Kurtuluş Günü'nde, Çanakkale Şenliklerinde Türk Kızılayı Genel Başkanı Sayın Tekin Küçükali ve Başbakanımızın katılımlarıyla 250 bin cana hayat verin sloganıyla yeni bir kampanya başlattık.
Daha sonra KRT Haber'den Hakan Küçükakman projeye katılarak Çanakkale'ye hareket eden üniversite öğrencileri ve yetkililerle görüştü.
İlkokuldan beri gitmeyi düşündüğüm bir yer aslında Çanakkale. Ama nasip bugüneymiş. Gerçekten çok mutluyum. Şehitliğimizi gezeceğiz, göreceğiz. Tarihi bir yer. Hani kültürümüzü, atalarımızı yaptığı şeyleri görmüş olacağız.
Bu gezi düzenleriniz için teşekkür ederiz. Hiç görmedik. Gezmek iyi oldu. Olur.
Çanakkale tabii her gencin gidip görmesi gereken bir yer. Tabii orada bir tarih yatıyor. Bunu da görmek gerekir yani.
Şu anda Ankara Balıkesir Üniversitesi'nden seçilmiş olan bu öğrencilerimiz Çanakkale geziye çıkmadan öncesi Balıkesir olarak, Kızılay Şubesi olarak bunların yolda yiyecek kumanyalarını hazırladık. Sağ olsun Balıkesir Belediyesi bize otobüs tahsis etti. Biliyorsunuz ki Türkiye'de üretim, dünyada üretim olmayan tek kan, bu da ancak kaynağı insan olan ve bu kampanyada kan ihtiyacını daha fazla Kızılay'ın karşılayabilmesi için yapılan bu projede biz de öğrencilere hayırlı yolculuklar diliyoruz.